Bugün enteresan bir şey var. Bir Mayıs'tır gidiyor ve Mayıs tarihleri veriliyor. Nergis resti çekti az önce reklama giderken 5 Mayıs'ta burada nişan istiyorum dedi. Şimdi biraz önce VTR'de izlerken dün Nazlı Hanım konuşmalarında kaç Mayıs'tı Emre? 3 Mayıs'ta bu iş bitecek ve siz ayrılacaksınız dedi.
İnşallah. Hadi hayırlısı.
Ama senin oğlun var ya.
Valla ben elimden gelen mücadeleyi yapayım da ondan sonra hele öyle bir şey yapsın, o zaman kendiden görüşürüm. Ama o gün var ya, inan Allah'a davullarla, çifte çifte zurnalarla şu kapıdan gireceğim.
Tabii ki ayrılırım Nazlı Hanım, tabii ki ayrılırım.
Hayırlısı.
250 bin tazminat, aranızda toplayın böyle sülalece anca toplarsınız.
Para avcısı.
250 bin tazminat, aylık 10 bin lira nafaka, kiramı da ödersiniz, paşalar gibi bakarsınız, tabii ki de evet diyebilirim.
Kız öyle birini bulursan bana alsana.
<laughs>
Param.
O zaman ayrılmıyorum.
Öyle biri varsa ben alayım.
Ay Nazlı Hanım çok yaşa.
Maaşımı kimi getirici, kiramı ödeyici, fotoğraf. Oh yat aşağı ense yap.
2 ay evleneceğim.
Vallahi güzel.
Bildiğin dolandırıcı.
Vallahi evlenirken elinizi taşın altına koymadınız.
Akıllısın. Para avcısı.
Böyle gerdanlıklar yaptınız ya yeni gelininize.
Kurban ederim. Para avcısı.
Bana yapacaksınız ayırmak için.
Para avcısı.
İnadımdan evlendim, inadımdan ayrılmayacağım.
Yurdanur Hanım. Nazlı Hanım para avcısı diyor kızına. Senin kızın para avcısı mı?
Hayır, kabul etmiyorum. Para avcısı değil. Onlar para avcısı.
Öyle mi?
Evet.
Ana kız, ana kız para avcısı olduğumuzu bilik şimdi burada. Hem ben sana dünden sana doluyum. Ben seni dün bekledim yoktu. Geleceğimi duydun kaçtın değil mi?
Yok, doktora gittim.
He he.
Senden niye kaçan? Senden kaçan senin gibi olsun.
Duy da gör, inanma. Sana bir şey diyeyim bacı. Benim dün öyle bir canımı yaktın ki kaç gündür burada benim oğlumu çöpten almış. Kele benim oğlum çöp mü de çöpten alayım.
Evet.
O zaman ver çöpümü al çöpünü.
Evet.
Ver çöpümü al çöpünü o zaman.
Sen oğlunu benim kızım adam etti.
Allah yolunu rast getire.
Sokaktan aldı senin kızını.
Oo, ver çöpümü al çöpünü.
Ha. Vermiyorum çöpünü, almıyorum da çöpünü.
Alacaksın çöpünü, vereceksin çöpümü.
Almıyorum.
Hadi Allah rast getire.
Nasıl adam etti, şimdi ekmeğini yiyecek onun.
Yere. He?
Çöpten aldı adam etti, şimdi de ekmeğini yiyecek onun.
Onu ben yiyeceğim ben.
Yok, yanlış.
Ben yiyeceğim.
Nazlı Hanımcığım o torbada ne var poşette?
Bu torbada ne var değil mi? Dün kızı burada ne dedi? Ay, annem aldı, yırtık yırtık çoraplarla geldi. Annem sürekli çorap aldı dedi ya bacı. Ben de yük altında kalmayı sevmem. Kimsenin yükünün altında kalmayı sevmem. Ay gittim pazara. Sizin gibi markacı değilim. Pazara gittim en kral yerden. Kız istemediğiniz kadar çorap aldım. Allah sizin aklınızı ala şeyle.
Giymem ben pazardan aldığın için.
<laughs> Vallahi şuna bak şuna.
Önce oğluna ver, oğluna yani yedir.
Maşallah. Bak bak. Bak.
Gayet de güzel ha. Bunu sana aldım.
Oğlunun ayağını giydirsen.
Bunu sana aldım.
Vallahi pazarda çok güzel şeyler var.
Benim kızımın ayağında çorap var.
Ben bayılıyorum.
Vallahi ben her zaman alayım. Allah'ıma şükürler olsun. Bunu anana aldım.
Oh mis gibi.
Kışın sıcak sıcak yersin.
Üç tane var Benim çoraplarım duruyor köşemde deste deste.
Ben kimsenin
Oğluna giydir önce.
Üçer çeşit, üçer çeşit. Bak herkesin hakkı geçmesin diye renk
Kendi ayağınıza giyin.
emeğinin altında
renk.
Ayağınıza giyinin.
kalmam.
Semiha bir dakika dur.
Ben kimsenin emeğinin altında kalmam bacı.
Kendi ayağınıza giyinin.
Hiç de gereği yok.
Ne dedin yurda?
Eve gelirken yırtık çorapla geliyordu ya, o zaman alman gerekiyordu, şimdi değil.
Yok fark etmez, ben kimsenin yükünün altında kalmam. Alın, Allah gözünüzü çorapla doyursun, alın.
Pazardan da alıp giydirebilirdin yani. Keşke alsaydın pazardan giydirseydin oğluna.
Alın.
Ay ne güzel çoraplar vallahi.
Bak, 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 mis mis.
Oh.
Hayatında görmemişsin böyle güzel çorap, al. Al.
Vallahi güzel.
Markalı.
Sen giyersin.
Ananla burada ötüydünüz, ayağında çorabı yok, çorabı.
Ben giymem.
Oğluna giydir, oğluna, kızına giydir, oğluna giydir.
Gelin de sizi çoraba gömeyim.
Bizim çorabımız var.
Gel, gel.
Pazardan aldığın çorapları oğlunla sen giyersin.
Kızım söyledi. Duydunsa kızım söylemişti.
Gel, gel.
Deste deste annem çorap alıyor bize.
Para avcıları. Niye ağzınıza da çok, gözünüze de çok yetmeyeyim mi?
Yok. Para avcısı değilik.
Ala.
Biz kimseden bir şey istemiyoruz.
Mis gibi çoraplar var bak. Kötü mü Seda Hanım?
Vallahi renk renk bayıldım.
Renk renk.
Biz
Ben severim.
İstemediğin kadar.
kimseden bir şey istemiyoruz.
Ben pazarcıyım, ben severim.
Ben de severim.
Evet.
Anamız bizim arkada doğurmadı yavrum. Alın.
Valla benim arkada doğurmuş demek ki.
Nurgül, dedin ki ayağında çorabın delik de şöyle oturuyordun dedin. Nasıl oturuyordu? Gürsel'im bir çeker misin?
Böyle. Bak hep öyle oturur ha. Bak hep öyle oturur. Heh. Böyle oturuyor.
Niye?
Böyle oturuyordu da benim anam gitti.
Delik diye çorabın.
Çorap aldı da ayağına giydirdi. Bir de bana da söylemedi kızım, ona söyleme dedi. Sen giydir ayağını dedi gizli gizli.
Giydirdin mi?
Ha?
Giydirdin mi?
Giydiririm ben.
Emre?
Benim oğlum kimsenin çorabına kalmamıştı. Sen bugün benim...
Kalmış demek ki.
O zaman giydireceksin zamanında.
Bugün
Kalmış demek ki.
ana kız benim oğlumun gururuna, şerefine oynayamazsınız.
Senin şimdi mi oğlun oldu?
Orada haddinize bileceğiniz durucuyuz.
Evlenirken oğlun değildi. Burada geldi onlarca gün yalnız kaldı, oğlun değildi. Şimdi mi oğlun oldu? Klibi çekti.
Ver
Kendini oynatma da dinle
Senin
klibi, ver klibi
beni.
oğlun oldu.
arkaya. Ver klibi, göster çocuğun klibini.
Senin oğlun oldu.
Kendini oynatma da beni bir dinle. Burada 80 milyonun içinde aylarca bağırmadım mı oğlum? Oğlum bundan avrat olmaz. Bundan ocak taşı olmaz. Bundan hiçbir şey olmaz.
Kim?
Alma. Bu demedim mi Seda Hanım?
Aynı sözleri ben de
Dedi.
Dedim.
kızıma söyledim.
Hepimiz duyduk dedi.
Ve ne oldu, dediklerim çıktı mı? Hepiniz şahitsiniz.
Annemin bana söylediklerini dinleyelim.
Senin annen boş ver, sen anayın dedi.
Niye boş vereceğimişim beni?
Anan bulmuş.
Niye boş veriyormuşsun? Ben de kızıma aynı sözleri söyledim. Kızım alma, adam olmaz, koca olmaz, ey bakmaz.
Seni karşılayamaz.
Kaynağından kaynağı olmaz.
Aa size çorap, Allah size güle güle giydirsin.
Evet, çorapla iş bitmiyor.
Daha da bu çorabı çulu çabı da ağzınıza almayın.
Çorapla iş bitmiyor.
Almayın.
Çorapla iş bitmiyor.
Başka istemediğiniz, istediğin bir şey var mı?
Onları zamanında alacaktın, giyecek çocuklar.
Altın istiyoruz Nazlı Hanım.
Kurban ederim.
Oğlundan ayrılmak için de 250 bin tazminat istiyoruz. Çorabı siz giyin.
Kurban ederim.
Delikli kuruşu kurban ederim.
Çorabı siz giyin. Çorabı alacak şeyiniz var.
Teneke parçasını kurban ederim. Yer kaç. Değen var, değmeyen var. Ben yeni gelinime yapayım zaten.
İşte evlenirken elinizi taşın altına koymayınca ayrılırken mecburen koyacaksınız.
Bak bak çorapların güzelliğine bak. Hana akıtışlar.
Şimdi Nazlı Hanım dedi ki ben burada canlı yayında bütün bu olacakları size söyledim. Beni dinlemediniz dedi.
Dinlemedim.
Yurdanur Hanım da dedi ki ben de bunları kızıma söyledim. O da beni dinlemedi. Demek ki neymiş? Tek başına Emre'yi suçlamayacakmışız. İkisi. Nurgül ve Emre. İkisi de annelerini dinlememişler. Yurdanur Hanım dedi ki ben de kızıma söyledim. Zaten Nurgül dedi ki ben kimseyi dinlemem dedi. Emre de dinlememiş ki evlendiler.
Seda Hanım, onun anasının şimdiki eyle demesine bakma.
Canım.
Bulmuş böyle birini kaçırır mı bacı? Ya kaçırmaz.
Ne demek anasını öyle demesine bakma? Ne demek?
Bakma sen işte para avcısısın yavrum.
Ne demek? Hey hiç hayır.
He kızını yağlı...
Hayır.
Kele kim kime 250 milyar şey tazminat vermiş?
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O ama nikah hakkıdır. O nikah hakkı.
Kaç gün oldu nikah kıyalı?
Kaç gün o işe iki gün olsun nikah hakkı.
Önüne kaç sefer sıcak yemek geldi?
Niye sen mi besledin o uşağı?
80 milyonun karşısında adamı yere gömdü, yere.
7 aydır o besliyor onu. 30 sene besledin, kilo aldıramaz. Benim kızım 7 ayda 10 kilo aldı onu.
Niye benim oğlum şey toklu mu ki ne ben besleyeyim de kendini bir kurbana besli çıkartayım? Hayırdır?
Yani.
Gayet kibar, ince millet tonla para döküyor zayıflamak için. Tonla, trilyon döküyor. O da Allah tarafından yapılsın güzel.
Ama işte o çocuğun ona ihtiyacı vardı. Demek benim kızımın elinden yemek yedi çok o da kilo aldı.
He.
He he.
Yemek yapmayı bileyim mi kız?
Yok ya, seni bile pişirir.
<laughs> Dikkat et de kazana koyayım ben pişirmeyeyim.
Ay Yurdanur Hanım. Ay Yurdanur Hanım.
Dikkat et de ben seni kazana koyayım pişirmeyeyim.
Ben sana kurban olayım. Çok tatlısın ya.
Yemek yapmayı bilmeyen kadın mı olur?
Yaptı, gösterin o şeyleri, görüntüler gelsin. Nurgül, Emre için Antep usulü mercimekli köfte mi yapmıştın?
Yapar ya, her şeyi yapar.
Evet yaptı. Nasıl yoğuruyor bakın. Gösterelim onu da bulsunlar arkadaşlarım.
Onun elinde kabuklu koz gene yenmez.
Bak bak bak. Gaziantep usulü
Ay kurban oldun kızımın eline.
mercimekli köfte yoğuruyor. Nurgül'e bak, Emre için neler yapıyor. Yemenisini de takmış mis gibi.
Halının üstünde köfte yoğuruyor, bilmediği ne kadar belli. İnsan alta sofra serer, güzel insan gibi güzel yeşilliklerini yanına. Yani bari yapıyorsun adam gibi yap. Kimi kandırayım böyle?
Annem burada yapsın da görün Seda Hanım.
Yere halının üstüne koymuş köfte yapıyor, kılın kılçığın içinde.
Annem burada yapsın görün nasıl yapıldığını.
Aha bak kocana bak ne dedi.
Ne oldu Emre? Anacı mı oldun?
Annem burada yapsın da bir yiyin görün yani nasıl yapıyor.
Anacı mı oldun? Benim
Şahane bak.
Zaten Anteplilerin yemekleri meşhur.
kızım
Güzel yemek yaptıklarını biz bir
Tabii canım.
Antepli değil. O kadar yaptı,
şey demiyoruz.
Yarışamayız.
yeter.
Ama biz aynen yarışamayız dediğiniz gibi.
Yarışamayız Gaziantep mutfağı.
Ama biz de mücadele etmişiz, yapmışız yani.
Ama arkada bir sofra serersin yani.
Ben zaten yemek yapmayı sevmiyorum.
Onun Antepli olmakla alakası.
Yapsın yiyeyim diyorum. Ben kötü bir şey demiyorum ki gelsin bize yaşasın, yemek yapsın hep beraber yiyelim diyorum.
Gaziantep. Ay, Gaziantep mutfağını dünya kabul etti, dünya.
Kötü bir şey demiyorum ben. Evet yani onu biz inkar edemeyiz yani.
Dünya kabul etti.
Yani.
Antep'in yemeklerini herkes biliyor. Kadınların becerikli olduğunu da biliyorlar. Ben diyorum ki ben sevmiyorum, yemek yapmasını seviyor, yapsın.
Yani sen şimdi yemek yapayım diye Emre'yi kandırırsın. Bak bak, kılın kılçığın içine karlının üstüne koymuş.
<laughs> Kılın kılç.
Ondan sonra kılın kılçığın içinde köfte yoğuruyor, milleti kandırıyor.
Nereye koymam gerek?
Zaten kanacak olan Emre.
İyi.
Emre'ye kandı mı senin bir önemin yok.
Altında sofra yok.
Elinden kabuklu koz yemem.
Yemesen yeme, sana yapmıyor zaten.
Zaten ben de bunu arıyorum. Siz beni niye yanlış anlıyorsunuz ki? Ben de bunu arıyorum. Sen yap biz yiyelim diyorum.
Sen geçicisin yavrum, ben niye yapayım? Ben gelecek olan gelinime yaparım.
Sen yap biz yiyelim.
Yok.
Gelinine bakacaksın, torununa bakacaksın, oğluna bakacaksın.
Yok yok yok, Allah göstermesin, yok. Hadi Allah rast getire.
Benim işime gelir yani. Ben boşuna mı Antepli'yle evlendim?
Daha torun bakacaksın.
Güzel yemek yemek için evlendim.
Nazlı mısın nesin?
Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar.
Ne dedi?
Oğlumu bundan tanıştıran cennet yüzü görmez inşallah.
Kim tanıştırdı bizi?
Kim tanıştırdıysa.
Yurdanur Hanım bir arada bir şey dedin, güme gitti ya. Ne dedim diyorsun?
Sıra vermiyorlar ki konuşuyorsun.
Yok bacı, estağfurullah, buyur.
İzin vermiyorlar. Nazlı mısın nesin? Daha torun bakacaksın. Daha torun bakacaksın.
Benim 7 tane var, sen otur kendin bak.
7 8.
Hasret değilim.
bakacaksın.
Ondan geleni kapıma torun diye koymam sen rahat.
Korsun korsun.
Efendim Ayşe'cim.
Korsun.
Ben bugün Emre'yi çok sessiz görüyorum. Bugünkü kararını öğrenmek istiyorum.
Neyle ilgili karar?
Yani ne düşünüyor?
Ayrılıkla mı? Ya Emre annesini ikna etmiş ama biz ikna olmadık.
Bugünkü düşüncesi.
Emre Nurgül'den ayrılmaz.
Ben de olmadım.